Gel.
Gelmem.
Gel oğlum.
Mesai saati bitti, gelmem.
Yavrum, yaklaş. Yaklaş hele.
Bana bak. Karıların yanında bu iş olmaz.
Evladım, bir şey yapmayacağım, gel. Yaklaş hele.
Bak yaparsan ağzına sıçarım ha.
Oğlum, sinirlendirme, gel.
Aman sinirlenme, geldim.
Ha şöyle, demin o türküyü söyleyen sendin değil mi?
Evet.
Söyle, bir daha söyle.
Bak dayak filan yok değil mi?
Yok oğlum, yok. Söyle, söyle.
Peki. Esmerim biçim biçim, ölürüm esmer için. Alem bana düşmandır, esmer sevdiğim için. Ay ay, hele loy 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 loy, kibar yarim esmerim oy. Hele loy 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 loy, kibar yarim esmerim. Bir taş attım hevaya, düştüm hapishanaya. 15 kızı kandırdım bir şişe lavantaya. Ay ay, hele loy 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 loy, kibar yarim esmerim oy. Hele loy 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 loy, kibar yarim esmerim. Esmer bugün ağlamış, ciğerimi dağlamış. Kara kaşın üstüne siyah puşi bağlamış. Ay ay, hele loy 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 loy, kibar yarim esmerim oy. Hele loy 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 loy, kibar yarim esmerim. Esmerin ahı gerek, alnında dağı gerek. Yari esmer olanın zincirden bağı gerek. Ay ay, hele loy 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 loy, kibar yarim esmerim oy. Hele loy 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 loy, kibar yarim esmerim.
Do, re, mi, fa, ayağın... Siktir et ya, ben notayla okuyamam. Ayağında kundura, ayağında kundura, yar gelir dura dura, yar gelir dura dura, ölürem ben, ölürem vay. Genç ömrümü çürüttüm, genç ömrümü çürüttüm, göksüme vura vura, sineme vura vura, ölürem ben, ölürem.
Beyefendi çok güzel.
Ölürem ben, ölürem.
Derhal plak yapın, kaset yapın, piyasaya sürün.
Nereye gitsen gelirim.
Başüstüne. Binlerce!
Ben bir fakir çocuğum, arar seni bulurum. Vay. Çıktım kerpiç divara, çıktım kerpiç divara, el ettim nazlı yara, el ettim eski yara, ölürem ben, ölürem vay. Eski yar şeyle dursun, eski yar şeyle dursun, can kurban yeni yara, can kurban yeni yara, ölürem ben, ölürem vay.
Plak ve kaset dünyasından çok iyi tanıdığınız halkın sevgilisi, büyük türkücü Şaban Ballıses, ısrarlarıma dayanamayıp nihayet sahneye çıkmayı kabul etti. Bunu siz sayın basın mensupları aracılığıyla kamuoyuna duyururuz. Zafer Şaban Ballıses'indir.
Çünne Bayburt, çünne Bayburt, çünne sende nem kaldı. Çünne Bayburt, çünne Bayburt, çünne sende nem kaldı. Hasan kalasında yavrum ceketim kaldı. Hasan kalasında yavrum ceketim kaldı. O cekettir güzel eder adamı. O cekettir güzel eder adamı. Ergen kızlar alsın benim kadamı. Ergen kızlar alsın benim kadamı. De get Bayburt, de get Bayburt, de get sende nem kaldı. De get Bayburt, de get Bayburt, de get sende nem kaldı. Hasan kalasında yavrum köyneyim kaldı. Hasan kalasında yavrum köyneyim kaldı. O köynektir güzel eder adamı. O köynektir güzel eder adamı. Ergen kızlar alsın benim kadamı. Ergen kızlar alsın benim kadamı.
Kadehimi Şaban'ın büyük başarısına kaldırıyorum.
Fevkaladeydin hayatım.
Seyircileri nasıl meslettin değil mi?
Bomba gibi patlattık galayı.
Haklısın müdür. <laughs>
Seni kutlarım Fethi Bey.
Oo, sağ olun Cemal Bey.
Yeni bir cevher keşfetmişsin.
Hoş geldiniz. Buyurmaz mısınız?
Sağ ol. Beni Şaban Bey'le tanıştırmayacak mısın?
Tabii tabii. Şaban, Cemal Bey, meslektaş, İzmir'de gazinoları var.
Öyle mi? İyi.
Merhaba ciğerim.
Oo, merhaba ciğerim.
Buyur.
Başarınıza. Beklerim, buyurun bizim gazinoyu da şenlendirin.
Sen ne diyorsun babam, dur hele. Kaymağını toplayalım, sonra düşünürüz.
Seni bilirim, 3.30 paraya kapatmışsındır garibi.
Uyandırma. <laughs>
<laughs> Afiyet olsun Şaban Bey.
Vay afiyet olsun ciğerim. Hadi hoppa.
Gel benim gazinomda sahneye çık, sana bir aylığına 500 bin lira vereceğim.
500 bin. Tamam oldu, ben gidiyor.
Nereye?
500 bin veriyor.
Ben 1 milyon veriyorum.
1 milyon mu?
Evet, başkasıyla çalışamazsın. 1 milyon veriyorum.
Duydun işte. Ne dikilip duruyorsun? Başkasıyla çalışamam. Hadi bak. Hadi.
Öyle olsun.
Yürü.
Yalnız biz her zaman birbirimize muhtacız Fethi Bey. Görüşürüz.
Görüşürüz ödük herif. Şu bizim parayı versene Fethi Efendi.
Tas tamam 1 milyon. İyi saydın mı?
Tamam. Allah bereket versin. Şu çuvala koyalım. He?
Seni ben keşfettim. O Arap Cemal'e yedirir miyim hiç?
Yedirmezsin.
Al şekerim, balla süt.
Niye o?
Sesine iyi gelir.
Bırak canım o çocuk mamasını. Görmüyor musun, rakı içiyoruz. Bu biber acı değil. Kaç kere söyledim Fethi Efendi. Sofrada Entep biberi isterim diye.
Koş git acı biber getir.
Hadi ulan, hadi be.
Baş üstüne efendim, baş üstüne.
Ha, yarın bir de film mukavelesi yapacağız.
Yapalım.
Ay, şimdi de film artisti mi olacaksın?
Evet. Kaç para alacağız?
500 bin.
Hayır, 1 milyon. Bırakıp gitme dedim, beni terk etme dedim. Sabuha çok bekledim, haber bile vermedin. Vicdansız sabuha, sabuha, sabuha.
Sabuha, ah! Sabuha! Vicdansız!
Kalbim aşkınla yanmış, meğer gönlüm aldanmış, yalan sevgine kanmış, alın yazım karaymış, vicdansız sabuha, sabuha, sabuha.
Ula benim karılara bak! Ne bok yersiniz? Size başınıza dünyayı zindan ederim! Bu evde bu it oğlunun sesini bir daha duymayayım, vallahi vururum, gebertirim hepinizi! Defol! Bu namussuzun sesi de ne arıyor burada?
Her şey.